Kıymetli arkadaşlarım merhabalar, Türkçe dersindesiniz. Sırada noktalama işaretleri var. Gelin bakalım noktalama işaretlerini şöyle bir tanıyalım, ardından burada gördüğünüz işaretlerin özelliklerine, karıştırılan noktalarına birlikte bakalım. Neleri göreceğiz? Nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta, ünlem, kısa çizgi, soru işareti, kesme işareti, yay ayraç ki bunu parantez olarak biliyorsunuz, tırnak işareti, eğik çizgi ve uzun çizgi. Burada böyle çok standart bilinen durumlarının özelliklerinin dışında karıştırılan noktalarına özellikle dikkat edeceğiz. Özellikle bunların üzerinde duracağız. Bunu söylemiş olayım ve o zaman önce ne diyelim? Tabii ki de nokta diyelim ve noktayla başlayalım. Standart dediğim gibi bilinen yerlerini hızla geçeceğiz. Asıl karıştırılan noktalar üzerinde, daha az bilinen noktalar üzerinde duracağız. Şimdi cümlenin sonuna getirilir. Evet, bunu zaten biliyoruz. Tamamlanmamış cümlenin sonuna nokta getirilir diyerek burada örneğimizi aynı bilgiyle gösterdik ve sonuna nokta koyduk. Burada ekstra olarak şunu söyleyebiliriz. Şöyle bir genel bilgi vardır ve yanlıştır. Noktadan sonra cümle büyük harfle başlar denir. Fakat aslında bu eksik bir söylemdir. Çünkü noktayı öyle bir kullanırsın ki kısaltmanın sonundadır bir sonraki maddede gördüğün gibi. O zaman noktadan sonra büyük harfle başlamaz, küçük harfle başlar. Mesela şuradaki yüzyılın eklemesini yaptığında ne olur? Tabii ki de küçük devam etmiş olur. Onun gibi böyle genellemelerden de uzak duralım. Kısaltmaların sonuna getirilir. Her kısaltmanın sonuna gelmiyor. Bunun belirli bir yöntemi var. Ayrıca bunu kısaltmalar bölümünde yazım konusunda göstereceğim için şu an detaylı şekilde üzerinde durmayacağım. Ama bu şekilde kullanımı olduğunu bilelim. Bakın doktor, avukat, doçent, profesör, karşılaştırma, kuruş vesaire ve benzeri yüzyıl gibi burada kısaltmalar var ve sonunda nokta getirilmiş. Devam edelim. Edemedik. Şimdi ediyoruz. Saat ve dakikaların arasına konulması mevzu. Evet, işte belki de noktayla ilgili en önemli nokta burası. Saat ve dakika. Şu an telefonunuzu çıkarın ve saate bakın dediğimde mesela sayın rejim şu an telefonunuza baktığınızda saat ve dakika arasında ne var?
Hangi noktalama işareti kullanılmış? Evet, şu an bana gösterdi. 2 nokta var diyor. Genelde bunu görüyoruz. Ben kendi telefonuma baktığımda da 2 nokta var. Bu da büyük oranda bizim yanlış öğrenmemize sebep oluyor. Saat ve dakika arasında iki nokta yoktur. Nokta vardır. Şunu demiyorum bakın, iki nokta da olur, nokta da olur değil. Sadece nokta. Bunun sebebi ne o zaman? Genelde böyle şeyler, teknoloji ürünleri yurt dışından geldiği için, yazılımları orada olduğu için böyle bir durum söz konusu. Yani Türkçe kurallarına tamamen hakimiyetten söz edemiyoruz. Sonrasında sayılarda sıra bildirmek için kullanılıyor. Evet, örnekte gördüğünüz 2'den sonra nokta ikinci anlamını taşıyor. İkincinin demiş oluyoruz şöyle, ayrıca bir işaret yok. İkincinin ve ikincinin şeklinde gördüğünüz şu kullanımlarda söz konusu, herhangi birini tercih edebiliriz. Tabii şöyle durumlarda şuna dikkat etmek lazım. İkinci mesela. Şöyle birden hızlı okurken gösterdiğim yanlışı yapabilirsiniz. Nasıl bir yanlış oluyor bu? 2, bir de inciyi getir. 2 inci gibi bir durum oluyor. Fakat 2'den sonra tekrar i'ye gerek yok. Buna dikkat etmek lazım. Bazı sayılarda bunu yapmaları mümkün. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yıl arasına getirilir. Fakat saatteki gibi, saat ve dakika arasındaki gibi sadece nokta değil, burada eğik çizgide tercih edebiliyoruz. Genel olarak nokta kullanılıyor artık günümüzde diyebiliriz. İşte burada 19 Mayıs 1919, 23 Nisan 1920 gibi tarihleri verdik. Ayrıca burada yeri gelmişken şunu da söylemek lazım. Karşımıza çıkma ihtimali düşük de olsa var. Ay gösterimini, şuradaki ayları şu şekilde de yapabilir. Eğer böyle yaparsa bu bir hata değildir. Bu mümkün. Fakat bunu gün ve yılda yapamaz. Ay 12 olduğu için bir şekilde böyle göstermek mümkün olabiliyor. Ama gün 30, 31, yıl zaten çok fazla. Bu şekilde bir gösterim yok. Sadece ay için geçerli. Bu bilgiyi de vermiş olalım ve devam edelim. Evet, maddeleme için kullanıyoruz. Hemen şöyle geldik ilgili yere. Maddeleme için kullanılabiliyor. Evet, bunu da zaten biliyoruz. A, B, C, buraya herhangi bir konuyla ilgili maddeleri bilgi şeklinde verebiliriz. Geçtik burayı.
Genel ağ adresleri, internet adresleri, buna da çok aşinayız zaten. Nedir? Burada da noktayı kullanıyoruz. Künyede kullanılması. Künye nedir? Künye bir eserin, kitap diyelim, kimlik bilgisidir aslında. Yazarın adı, soyadı, kitabın adı, hangi yayın evi, hangi yıl, kaçıncı baskı, eğer çeviri ise çeviren kişi, bir kolektif kitapsa editörünün adı gibi, bazen yılı, bunun gibi bilgiler yer alır ve belirli bir sistematikte verilir. Farklı bunun gösterim şekilleri vardır. Genelde APA kullanılır vesaire vesaire. Burada soyadını, adını, yılını, kitabın adını görüyorsunuz. Ve bakın örneğin şurada sonunda nokta kullanılması. Bazen şurada da nokta olabilir, şurada da olabilir. Bu değişebilir ama bir şekilde künyede kullanıldığını bilelim. Çok önemli mi? Değil. Diyerek ne yapalım? Nokta aslında rahat yapılabilecek, karıştırılabilecek yeri az olan bir konuydu. Özellikle saat ve tarihte konuştuklarımıza dikkat edersek herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız diyelim ve noktayı bitirelim. Bir sonraki bakacağımız işaret virgül olacak. O zaman nokta koymadık, virgül koyduk. Bir sonraki videoda sizi bekliyorum.